Herkese merhabalar arkadaşlar, Minivik T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrardan Subway Surf çekeceğiz. Hemen oyuna başlayalım. Oynamak için dokundum. Şimdi şu altınları alalım. Şuradan geçeyim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Buradan bir daha zıplayayım. Evet, bütün altınları topladım. Şimdi buradan da döneyim. Böyle. Çok güzel. Şuradan şöyle uçayım. Evet. iki x daha para alıyorum. Herhalde. Allah! Tüh be. iki bin iki yüz kırk sekiz. Reklam girdi tabii ki de. Hemen şu reklamı atlayalım. seksen altı para kazanmışız. Ana menüye dönelim. Evet, şurada gizemli bir tane kutumuz var. Gizemli kutumuzu da alalım. Anahtar aldık. Şimdi karakterlerden hmm, bunlar varmış. İyi, tamam. Biz bunu alalım. Yanında bunu da alalım. Hmm, başka bir şey alabiliyor muyuz? Bir ona bakalım. Yo, bunlar paralı bayağı. sekiz bin falan. Benim on bin iki yüz otuz iki liram var. Yani olmaz. Karakterlerden şimdi al falan diyor. Bakın alamıyoruz ama. Dün de böyleydi, alamamıştık. Bu ne be? Heh. Oh. Böyle dursan. Şöyle. <laughs> Çok güzel oldu. Woohoo. Çıkalım. Ve şimdi şöyle yapalım. Ödülü al diyor. Anladım. Washington D C'deyiz biz şu anda. Yani Amerika'nın başkenti. Çıkalım. Geriden oynuyoruz. Evet. Şimdi sola sağa. Şimdi sola. Evet, altınları topladım. Buradan aşağıya. Tekrardan aşağıya. Evet. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Müzik şeyi aldık. Şöyle zıpla. Çok güzel. Gizemli kutumuzu da aldık. Of, son anda kurtuldum.
Nasıl geliyorlar ya? Oh, çok güzel. Uç. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi böyle. Evet. Bunu aşağıya eğileceğiz. Bunu alacağız altını. Arkadaşlar karakter çok hızlandı. Tüh be. Öldük. Bu seferki rekorumuz dört bin yüz otuz beş. Açalım hemen. Para geldi. bin lira. bin lira da iyidir. Bakın arkadaşlar sürekli reklam geliyor. Şuradan da çıkalım. Evet. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza videomuza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.